Hadi bugün biraz da kardeş konusundan bahsedelim. Sence kardeşlerde ideal yaş aralığı nedir?
Şimdi genelde psikologların önerdiği işte 3-5 yaş dönemi diyoruz. Niye? İşte aslında hani öbür çocuk bebeklikten çıkmadan işte hani beraber ortak paylaşımlarının, ortak ilgi alanlarının olabildiği bir yaş aralığı diye. İkincisi anne için daha kolay olduğu, rahat olduğu düşünülüyor. Üçüncüsü de aslında hani beraber büyüdükleri için bir şekilde kıskançlığa yer olmayacağı düşünülüyor. Ama bunun bir matematiği yok. Yani işte dedik ki yani kıskançlığa yol açmayacağı düşünüyor ama böyle bir doğru orantı yok. Yani bu kadar yaş aralığı olursa ya da yaş aralığı ne kadar az olursa beraber büyüyecekler ve hani hayatlarının gerçeği bu olacak gibi düşünüyoruz aslında. Ama kıskançlık yine oluyor. Yani bu işin bir matematiği yok aslında. Özellikle anne ne zaman hazır olursa, annenin o bakım verebilecek, yetebileceğini hissedecek gücü ne zaman olursa. Bu belki işte çocukların arasında 1,5 yaş olabilir. Kimi anne için bu 7-8 yaş olabilir. Aslında bu tamamen ailenin dinamiğine göre verilecek bir karar.
Peki kardeş kıskançlığından bahsettin. Bu bir problem mi yoksa normal mi karşılamalıyız?
Kıskançlık aslında çok içgüdüsel bir şey. Yani düşünün ki işte hani hep şey örneği vardır ya, işte eve bir kuma geldi gibi düşünün diye. Bunun çok daha ilerisi. Yani aslında evde tek çocukken bütün ilgi o çocuğun etrafında iken işte şöyle bir örnek vereyim. Mesela aile büyükleri geliyor eve. Hani ne yaparlar? İşte hemen o çocuğun etrafında dolaşırlar falan.
Hı hı.
İşte hani ona ilgi gösterirler, ona hediye getirirler falan, böyle bir sahne yaşanır. Kardeş olduktan sonra ne oluyor? İşte şöyle düşünelim. İşte kardeş oldu, aile büyükleri geldi. Orada bir bebek var. Çoğunlukla istemsizce hani büyüye de merhaba diyerekten hani istemsizce ay ne kadar tatlı, hani öbürüne o kadar sevgiye, işte yardıma, ilgiye muhtaç ki zaten, yani orada zaten uyuyor, hani hiçbir şey de yok, problem de çıkarmıyor.
Evet, küçüğe. Doğru.
Ona yöneliyor. Orada ne oluyor? Öbür çocuk, hani büyük olan çocuk işte bir dakika ya, hani normalde bana gelirlerdi, hani bana hediyeler gelirdi, hani ilgi bendeydi, ne oluyor ya hani gibi bir durum oluyor.
Hmm.
O yüzden aslında çok içgüdüsel ve çok normal. Yani aslında biz tam tersine kıskançlığını göstermeyen çocuktan biraz tedirgin oluruz. Çünkü demek ki yani bir duygu yaşıyor.
Hmm.
Hani bu yaşamaması mümkün değil. Ama ya alan açılmadığı için çok fazla içine atıyordur. Yani hani evde işte ya sen de ablasın, abisin, hani kıskanılır mı? İşte ya bak ne kadar işte sen de artık büyüdün. İşte bak ona ne kadar hani bunları çok fazla hani söylediği noktada işte o kıskançlığı göstermesine izin verilmiyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Veya bu kıskançlık çocuğa öyle bir hani suçluluk olarak döner ki hani kendi, hani bu illa dışarının suçlaması anlamında söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kendi algılaması anlamında da yani şöyle yani hani ciddi zarar değil de işte hani keşke gelmeseydi gibi düşünceler olabilir. İşte hani bazen böyle şey olur ya, biraz böyle hani bir yürümeye başlar çocuk, tak çelme atar ya da tak şöyle hani ki ben bizim evde de <laughs> yaşıyoruz bunları.
Hı. Hmm. <chuckles>
Onun sonucunda işte gelen suçluluk, hani zarar verme düşüncesinin veya eyleminin Getirdiği bir yoğun suçluluk varsa hani göstermiyor olabilir. Aslında biz bu durumlarda tedirgin olabiliyoruz. Çünkü bunlar daha sonrasında işte bir bastırma varsa patlama olarak çıkabilir. Bu işte suçlulukla beraber öfke kendine döndürülebilir. Çocuk bu öfkeyi hisseden çocuk kendine döndürebilir bunu. İşte alt ıslatma, tırnak yeme, ondan sonra işte okulda farklı davranışlar bu şekilde kendini ortaya çıkarabilir.
Hımm.
Bu aslında yani bakarsın hani işte çocuk bambaşka semptomlardan aslında altında yatan sebep çok basit bir kardeş kıskançlığı olabilir.
Eşiyle ilgili.
O yüzden burada çocuğun bunu ifade etmesini bekliyoruz. Yani dediğim gibi hani biz bunu duyduğumuz zaman tedirgin olmuyoruz. Tam tersine duymadığımız zaman tedirgin oluyoruz.
Hımm.
Mesela diyelim çocuk böyle bir şey ifade etti anneye, babaya, işte evdeki diğer bireylere. Bunu konuşmak gerekiyor. Yani hani belki direkt olarak hani birebir de, yani çocuğun yaşına göre birebir de konuşabilirsiniz. Oyun çağındaki bir çocuksa oyun yoluyla da işte bunu çözümleyebiliriz, canlandırabiliriz.
Hı hı.
İşte hani ne bileyim işte bebeklerle oynayan bir çocuksa, aa kardeşini kıskanmış galiba, dışarıda mı hissediyor kendini acaba gibi. Hani aslında çocuğun iç dünyasını seslendirmek gerekiyor bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Anlaşıldığını hissettirmek gerekiyor. Yani aslında bu bir problem midir? Aslında hayır. Ama eğer doğru şekilde ele alınmazsa o zaman problematik bir hale gelebilir.
Hı hı. Peki anne baba burada nerede durmalı? Yani müdahale mi etmeliyiz yoksa kardeş kıskançlığıdır, doğaldır mı demeliyiz?
Şimdi burada şunu iyi anlamak gerekiyor. Aslında rekabet anne babanın ilgisi, sevgisi etrafında dönüyor.
Hımm.
Yani burada bir mesele illa hani bir özgüven problemi veya işte hani kendi değersizlik hissi yok.
Hımm. Doğru.
Yani çok temel bir problem olmayabilir. O yüzden buradaki hani annenin babanın, yani hep şeyi söyleriz zaten. Yani bireysel çocukla geçirdikleri, her çocukla geçirdikleri vakit olsun. Ben mesela şöyle bir şey <laughs> yaşamıştım. Küçük oğlum doğdu. İşte emziriyorum, bırakıyorum zaten. Hani bebek hani zaten çok vakit uyuyor zaten.
Doğru.
Çok vakit geçirebileceğimiz bir şey yok. Yani aslında fiziksel anlamda işte Kerem'le geçirdiğim saat belki işte emzirme saatleriyle kısıtlı. Geri kalan bütün günün tamamı Mila ile geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama Mila'nın algısı nasıl? Benle hiç vakit geçirmiyorsun. Şimdi burada belki işte hani biraz daha Mila yaşındaki çocuklarda işte böyle basit bir işte resimlerle bir chart yapıp işte bir duvara bir şey asıp hani bak ya kardeşinle bu kadar hani daha anlamlı kılmak için bu bahsettiğim.
Hı hı. Ha.
Hani aa bak ama seninle bu kadar da vakit geçirirken, çünkü aslında biz diyoruz ki yani bütün günüm seninle geçiyor zaten, hani o da mı yetmiyor gibi bir duygu oluşuyor ama çocuk onu anlayamayabiliyor, havada kalabiliyor.
Hı hı. Havada kalabiliyor.
Yani belki bunu işte dediğim gibi bir chart yoluyla, bir işte ne bileyim böyle bir program yoluyla hani duvara yapıştırıp çocuğa daha anlamlı bir hale getirebiliriz. İkincisi zaten bir rekabet söz konusu. Bu rekabeti kızıştırmamak gerekiyor. Biz bazen şey yapıyoruz ya hani oyun oynatalım, oyun haline getirelim diye çocuklara şunu yapıyor. Hadi bakalım kim daha yemeğini önce bitirecek falan.
Ha.
Şimdi aslında bu kardeşler arasındaki rekabeti daha da kızıştıran bir şey. Şimdi rekabet var. Yani bunu zaten kızıştırmaya gerek yok.
Doğru, doğru.
Burada hani şöyle bir yol çizilebilir. İşte mesela yemek saati diyelim. İşte çocuklar böyle yavaş yavaş yemeklerini yiyor, bitirmiyor bir türlü falan. Ben bir içeriye gidiyorum. Bakayım çocuklarım, yani bunları bir takım halinde ele almak. Yani bakalım benim çocuklarım ben buraya geldiğimde yemeklerini bitirmiş olacak mı? Yani onları o rekabeti anne olacak şekilde onlar da bir takım halinde gibi hani onlara takımmışçasına, takım ruhu yükleyerek aslında bu rekabeti şey yapmak gerekiyor.
Hı hı. Hımm. Evet, güzel.
Yani onların beraber çalışmasına, bir ekip olarak beraber bir şeyler yapmalarına izin vermek gerekiyor. Sadece böyle işte ne bileyim durumsal şeylerde değil, belki rutine oturtarak hani onlara evle ilgili işte hani oda toplama, hani beraber toplayın bakalım işte ben gelene kadar toplayacak mısınız falan gibi böyle bir yaklaşım sergilemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncüsü olaylarda işte evlerde kriz çıkıyor. Yani kardeş kıskançlığı özellikle iki erkekte işte hani bağırmalar, çağırmalar, işte dövüşmeler falan filan. Burada tabii sanki şey bir hakim rolüne girerek işte haklı haksız taraf var gibi biraz yaklaşıyoruz olaylara.
Hı hı.
Burada çok taraf olmamaya çalışmak gerekiyor. Yani aslında evet hani çok bariz bir suçlu olan taraf olabilir ama yani demin dedim yani o takım olarak ya ama ikiniz de bu olayı bu noktaya getirdiniz gibi biraz yaklaşmak.
Evet. Genelde büyük olana yükleniyor bu sorumluluk galiba, şey gibi, hani, "O küçük idare et." gibi.
Evet, ya işte ona girmemek gerekiyor.
Evet.
Yani burada o da bir çocuk. Yani evet büyük olabilir ama yani o da bir çocuk aslında.
Hı hı.
Ha şu farklı bir şey yani bilerek işte diyorum yani bazen bilerek zarar veriyor çocuklar.
Hı hı.
Ya orada hani biraz daha belki şöyle yapıp işte hani belki biraz manipülatif bir davranış ama evet bak sen haklısın ama şimdi bunu konuşmayalım falan gibi.
Ha.
Hani burada yani çünkü o öbür çocuğun karşısında bunu yani onu bariz suçladınız mı hem zaten kardeşinin gözünde onu değersizleştiriyorsunuz veya yani orada bir şey yapıyorsunuz ki o da içinden şöyle oh iyi oldu <laughs> diyor.
Doğru. Hı hı.
Ama bir taraftan da diyorum ya bizim görevimiz o hakimlik. Biz anneyiz babayız. Hani bizim görevimiz orada o dengeyi kurmak biraz. Yani o dengeyi kurmak için ne gerekiyorsa yapmak gerekiyor yani.
Biz büyürken şey çok vardı. Benim de mesela ablam benden 5 yaş büyük. Ona şu şekilde sorumluluk yükleme çok vardı. Kardeşine bak, işte kardeşine yemeğini yedir, işte kardeşini yatağa yatır, kardeşine kitap oku. Peki bu sorumlulukları yüklemek hani ileride daha sorumlu bir insan olmasını mı sağlar yoksa bu da ayrı bir yük mü?
Şimdi bu sorumluluğu nasıl yüklediğine bağlı. Yani sen yani sonuçta Ayşe diye bir çocuk var diyelim ve kardeşi oldu. Ayşe o çocuk doğmadan önce Ayşe. Yani hani o ailenin kızı olarak Ayşe.
Evet.
Kardeş geldikten sonra ne oluyor? Ne diyoruz biz o çocuğa? Sen ablasın diyoruz.
Ha.
Şimdi sen ablasın ve hani yani o da bir çocuk. Yani ona bir sorumluluk, nasıl bir sorumluluk yüklendiğine bağlı.
Hı hı.
Abla olarak mı yoksa annenin konumunda bir sorumluluk mu?
Hı hı. Hı hı.
Yani hani onun o çocukluğunu terk etmesi gereken bir sorumluluk mu yüklüyoruz?
Hı hı.
Yani atıyorum şöyle diyeyim, kitap okumak belki daha kabul edilebilir bir şey.
Hı hı.
Hani daha işte o da çocuksu bir şey.
Hı hı.
Hani daha çok da sorumluluğunun yüklendiği bir şey değil.
Doğru.
Ama işte mesela kardeşine göz kulak ol, işte bir şey yapmasın. Bir dakika yani işte kendine zarar vermesin ya da işte düşmesin.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir dakika ama hani bu çocuğa biraz ağır gelebilir. Yani çünkü düşebilir o çocuk.
Peki sahiplenmesini sağlamaz mı bu?
Ama abla yaşına çok bağlı. İşte abla hani Ablanın yaşına, yani atıyorum 10 yaşındaysa abla ve düşmesini kontrol edebilecek bir yaştaysa ama yine düşecek ve o zaman şu olmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Hani ben sana göz kulak ol demiştim, kardeşin düştü bak.
Ha.
Yani şimdi verdiğin her sorumluluk bir hatanın suçlusu olma riskini de getiriyor beraberinde.
Doğru, doğru.
O yüzden bundan hani böyle sakınmamız gerekiyor. Yani evet belki sorumluluk bilinci gelişebilir ama bu sorumluluk ona ağır gelecek bir yükse çocuğa daha fazla zarar verir o sorumluluğu yüklemektense.
Doğru.
Bir diğer konu dikkat etmemiz gereken çocukları karşılaştırmamak. Yani bu hem sözlü olarak, yani çocukların yanında işte bak kardeşin yaptı sen niye yapmadın?
Hı hı.
İşte bak kardeşin ders çalışıyor sen niye çalışmadın?
Hı hı.
Ya da işte abin ablan çalışıyor sen niye çalışmadın?
Hı hı.
Bundan kesinlikle uzak durmalıyız. Yani bunu sözel olarak yapmadığımız gibi kendi aklımızda da yapmamalıyız. Çünkü davranışlarımızda çocuğa hissettiriyoruz. Geçen işte bir danışanla şöyle bir şey yaşadım. Oğulları için geldiler. İşte acayip problemli ve anne diyor ki yani her şeyi problemli. Ama kızını anlatıyor. Melek işte dersleri çok iyi, sporda çok başarılı, işte şöyle iyi, böyle iyi falan.
Hımm.
Döndüm dedim ki oğlunuzla ilgili söyleyebileceğiniz olumlu bir şey var mı?
Hı hı.
Yok dedi. Ve o kadar o hissediliyor ki kadında.
Hı.
Anladın mı ya? Şimdi bunu ben hissediyorsam o işte bir saatlik görüşmede düşün ki o evde o çocuk neye maruz kalıyor?
Evet.
Hani illa diyorum ya sözel olarak değil.
Doğru.
Yani hani sözel olarak da belki hissettiriyordur. O yüzden bu karşılaştırmayı yapmamamız gerekiyor. Yani diyorum ya hani sözlü olarak da kendi zihnimizde de ve yapıyorsak da aslında burada yani işte ne bileyim burada bir işte ebeveyn danışmanlığı bir destek alabiliriz ya da kendi kendimize şunu sorgulayabiliriz. Ya bu çocuk bana niye bu kadar hani dokunuyor? Niye ben bu çocuğu bu kadar hani hatalarıyla kabul edemiyorum? Yani mükemmel çocuk diye bir şey yok.
Hı hı.
Hani muhtemelen diyorum o kız çocuğunun da belki hataları var ya da belki o mükemmel olmak için çok o kadar zorluyor ki o annenin gözünde mükemmel olabilmek için kendi.
Doğru. Doğru.
Yarın öbür gün başka bir problem olarak dışarıya çıkacak bu.
Doğru. Ya benim kuzenimin başına şöyle bir şey geldi. Onun ikizleri var. Yani ikisi de kız. 15 yaşlarındalar. Bir tanesi ağır bir psikolojik durumlar yaşadı ve bu böyle bir sene boyunca vesaire sürdü. Öbürü de bu süreçte onlara yardımcı olabilmek için çok mükemmel bir kız rol modeli oldu diyebilirim. Onlara hep destek oldu, yardımcı oldu. Fakat 1-1,5 sene boyunca sadece diğer ikizle ilgilenildi. İyileştikten sonra bu sefer öbüründe uyku problemleri başladı. Ve ona şöyle demişler: O kadar kendini bastırmış ve o kadar sizin için mükemmel kız olmaya çalışmış ki bunun acısını şimdi de o problem çıkartarak alıyor. Yani bu da bana çok enteresan geldi mesela.
Ama çok yani aslında bunu çıkartması, yani bu kadar çabuk çıkartması bile çok iyi bir şey.
Evet.
Yani çünkü bu kaçınılmaz. Yani dediğin gibi şimdi öbür tarafa destek hani diyorsun ya sorumluluk falan hani işte destek olmak hani aslında bir işte sorumluluk da getirmez mi?
Hı hı. Hı hı.
Getirebilir ama zorunda mı o çocukta?
Evet aslında.
Ya o da bir birey çünkü.
Doğru.
Yani hani o kardeşin yükünü ne kadar taşıması gerekiyor? Yani şimdi verdiğin örnek çok güzel bir örnek. Şöyle, O çocuk belki çıkarmasaydı bunu, yetişkin hayatı boyunca başkalarını mutlu etmeye çalışan, başkalarını mutlu etmek için işte hayır diyemeyen, kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atan böyle bir konuma geçecekti.
Hmm.
Bence iyi ki de çıkarmış yani. İyi ki de uyku <laughs> problemi yaşamış.
İyi yer edinmemiş, evet.
Evet, yani en azından çözülebilecek bir hale gelmiş. Yani bir mesele çözülebilecek bir hale gelmiş.
Doğru. Peki bu kıskançlık genelde ilk çocukta mı yaşanıyor?
Aslında öyle genel geçer bir kural yok. Yani illa büyük kardeş kıskanacak diye. Hatta ben kendimden örnek vereyim. Annem hep şey der, sen dağdan geldin bağdakini kovdun gibi. Hani ben kıskanmışım mesela abime. Genelde hep büyük kardeşin kıskançlığından konuşuyoruz. Çünkü işte hani demin konuştuğumuz şeylerden dolayı işte onun alıştığı bir düzen, işte sürekli gördüğü bir ilgi var. Ama küçük kardeşlerde de kıskançlıkla sık sık karşılaşıyoruz. İşte aslında aynı önlemleri alarak demin konuştuğumuz gibi hani neyi kıskanıyor? Yani ilgiyi mi kıskanıyor? İşte vakit geçirme mi buradaki mesele? Hani biraz bazı çocuklarda, küçük çocuklarda şöyle bir şey oluyor. Hani büyüklerden farklı işte haksızlık yapıldığı konusu çok gündemde oluyor.
Hı hı.
İşte mesela hani büyük daha yaş farkından dolayı daha ayrıcalıklı görülebiliyor. Daha fazla izin olabiliyor. İşte ilerleyen yaşlarda işte o büyük çocuk büyüdükçe tabii ki de normal olarak işte onun diyelim ergenlikte daha fazla hakları olabiliyor. Ama işte aynı şeyi küçük çocuk yapmak istediğinde izin vermeyebiliyoruz. Burada işte genellikle haksızlık konusu gündemde oluyor ama bunlar konuşularak hani buradaki temel mesele ne? Yani neden böyle hissediyor çocuk? Yani işte hani şey vardır ya, işte abin de senin yaşındayken bunları yapamıyordu veya işte ablan da senin yaşındayken bunları yapamıyordu. Hani buradan biraz ele almak gerekiyor. Benim çok beğendiğim bir karikatür diyeyim. Hani öyle bir resim vardı. Hatta bulursam ekleriz videoya. Orada şunu gösteriyor. Bir tane duvar var. Duvarın arkasında işte iki tane çocuk var. O duvardan bir yere bakmaya çalışıyorlar. Boyları yetişmiyor. İkisini de altına tabure koymuşlar. Boyu kısa olanın altında böyle bir tabure varken boyu uzun olanın yani o duvarın boyuna yetişmek için daha alçak bir tabure var. Aslında burada şunu anlatmaya çalışıyor. İşte eşitlik ve adalet dediğimiz şey daha farklı kavramlar. Yani çocukların ihtiyacına göre biraz işte o biz tabureleri ya da işte o destekleri veriyoruz.
Hı hı. Doğru.
Bunu çocuğa anlatmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani işte küçük kardeşin kıskançlığı da söz konusu olduğunda dediğim gibi hani haksızlık tarafından bir yerden geliyorsa bu kıskançlık, bunu konuşmak gerekiyor.
Şahsen ben kendim şöyle bir şey yaşadım. Ben küçük olanım.
Hı hı.
Ablam 5 yaş büyük benden.
Hı hı.
İşte ben 13 yaşlarındayken o 18 yaşında ve artık çıkıyor, geziyor, makyaj yapıyor, süsleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben de böyle tombulum, evdeyim, aşırı özeniyorum ona. Sürekli böyle alıp onun kıyafetlerini giymek istiyordum ve evdeki en büyük kaos şundandı. Kıyafetlerimi genişletiyorsun, giyme, işte makyaj malzemene zarar veriyorsun. Bu mesela böyle benim için acayip büyük bir konuydu. O yüzden sen söyleyince aklıma geldi yani. Evet, küçükte aynı onun haklarını kıskanabiliyor.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Yani işte oradan ele almak gerekiyor konuyu. Yani hani işte mesela büyükte diyoruz ya işte hep bu ilgi ve işte ortak işte sevgi kıskançlığı oluyor.
Hı hı.
Ama küçüklerde de genelde mesele bu oluyor biraz daha.
Doğru.
Yani özellikle yaş ilerledikçe verdiğin örnekteki gibi yani 18 yaşına gelince mesela çok daha fazla hakka sahip oluyorsun.
Hı hı. Evet.
Küçük kardeş de bunları göre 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 hani yapmak istiyor normal olaraktan. Daha küçük yaşlarda da işte mesela şey oluyor zaten işte yeni yürümeye başlıyor mesela çocuk işte koşmak istiyor ablası veya abisi gibi.
Hı hı. Doğru.
Hani ama orada hep sen durduruyorsun. Hani orada işte demin verdiğim o eşitlik ve adalet örneğindeki gibi yani hani orada doğru desteği vermek, doğru izni vermek, hani bunları çocuğa göre işte biraz ayarlamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Bizim Türkiye'de biraz da şey yaşanmıyor mu? Bu da benim dikkatimi çekiyor. Kız ve erkek cinsiyet farkı bence çok fark ettiriyor.
Hı hı. Tabii.
Mesela benim eşim de ablası ondan 6 yaş büyük olmasına rağmen küçüğe çok daha fazla ayrıcalık tanımışlar. Mesela ablası dışarı çıkmasına izin vermezlerken daha küçük olana çıkmasına izin vermişler. Yani sence kardeş rekabetinde cinsiyetin nasıl bir rolü var? Sende de bir kız bir erkek var çünkü.
Evet, söylediğin çok doğru. Yani özellikle bizim, yani bence sadece bizim toplumumuzda yok ama belki bizim toplumumuzda biraz daha bu erkeklik şeyi biraz daha baskın.
Evet.
Yani hani işte kendi çocuklarımızda bile ki bizim çocuklarımızda hani mesela hep şey de kız çocukları yatılı gönderilmez.
Hı hı.
Hani mesela hani daha tutucudur aileler bu konuda ama erkek işte gece kaçta olursa olsun işte dönebilir eve falan.
Evet. Evet.
Hani bunlara daha evet yani cinsiyet şeyi daha açık gerçekten. Ama bunları işte diyorum ya yani çocuk aklımızda böyle algılamıyoruz. O yüzden ailenin bunda bir işte genel geçer kuralı olursa bunu çocuğa açıklamak daha rahat olur. Yani atıyorum sen de çıkamazsın, sen de çıkamazsın. İşte sen de şu saatte geleceksin, sen de şu saatte geleceksin gibi. Hani bunu daha genel geçer bir kurala oturtmak çocuğa o kıskançlığını daha az hissettirir.
Kesinlikle. Bir de şey konusu var. Belli bir yaşa gelen çocuğum ben kardeş istiyorum. İlla kardeş olmalı mı?
Şimdi geçen gün Instagram'da bir çalışmaya denk geldim. İşte ne araştırmasıysa artık bilmiyorum. İşte İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre tek çocukların daha mutlu olduğu yazıyor.
Hmm,
Ya bunun bir matematiği yok. Hani şimdi tek çocuk mutludur diye bir şey yok yani.
doğru.
Ya da işte kardeş illa çocuğa paylaşmayı öğretir, rekabeti öğretir. Ya bunlar tabii ki de hani psikolojide yeri olan şeyler. Hani bu kadar şey de yapmayayım yani hani böyle bir şey yok demeyeyim. Ama sorduğun soruya gelirsek yani kardeş istiyor diye çocuk yapılır mı? Yani bu burada başka şeylerin konuşulması gerekiyor. Yani burada hani çocuğa böyle bir hak verilemez, böyle bir yük verilemez. Zaten çocuk neyle karşılaşacağını bilmediği için ne istediğini de bilmiyor aslında.
Ne istediğini de bilmiyor aslında.
Bu zaten hani çocuğa eğer böyle bir hak veriyorsak hani burada aslında konuşmamız gereken işte kardeş, kıskançlığı, rekabet falan da bir tarafı aslında biraz sınırları konuşmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü aslında bu çocuğun hani hatta şöyle bir ileri gideceğim.
Hı hı.
Yani yatak odasına karışmasına bile giriyor aslında.
Doğru.
Yani burada konuşmamız gereken hani farklı bir konu gündeme geliyor. O da sınırlar.
Doğru.
Yani aslında evet çocuk istiyor diye kardeş yapmamak gerekiyor.
Evet.
Ve zaten hani biz mesela yaşadık. Kardeş çok istiyorlar. Sonra doğduktan sonra aslında hayatın öyle olmadığını.
Evet.
Çünkü aslında onların beklediği şey kendine bir oyun arkadaşı. Yani hani beraber oynayabileceği ve ilk doğduğu zaman belki ilerleyen yaşlarda beraber oynuyorlar ama ilk doğduğu zaman bebek hani o hayal kırıklığını yaşıyor.
Doğru. Bir paylaşım olmuyor.
Bir paylaşımı olmuyor. Çünkü istiyor ki hani kalksın onunla oynasın. Bebek yatıyor hani zaten daha çok küçük hani o oyunu oynamak için. Biraz daha büyüyor belki işte oyun çocuğu noktasına geldiği noktada onun istediği gibi oynamıyor.
Hı hı.
Bir de işte zaten biraz şey olur ya hani çocuk dillendikçe kıskançlık artar, kendini daha çok sevdirir.
Hı hı.
İşte anne baba belki ilgi daha fazla göstermez ama hani şey var ya bizim evde mesela şu oluyor. Hani Mila'ya sınırlarla ilgili ya da işte yapması yapmaması gereken şeylerle ilgili daha sert bir tonla konuşabilirken hani Kerem işte gitme demiyorsun, alıyorsun kucağına, oraya götürmüyorsun.
Doğru.
Zaten hani onu söylemene ihtiyaç kalmıyor. Orada hep şunu söylüyor, benle hep kötü konuşuyorsun gibi bir şey oluyor, hani problem oluyor.
Hımm.
Yani aslında günün sonunda hani o istediği kardeş başka bir şey. Yani dediğim gibi oyun arkadaşı, hani kendine bir beraber oynayabileceği, o işte isteklerini yaptırabileceği, kendi kontrol edebileceği bir çocuk istiyor aslında.
Peki kardeşsiz büyümek onun hayatında bir boşluk yaratır mı?
Boşluk yaratmaz çünkü zaten hani bilmediğin bir şeyin boşluğunu hissedemezsin. Bilmiyorsun ki o hayatı yani. Ama bu tamamen işte demin de dedim ya, bunun bir matematiği yok. Yani hani tek çocuk daha iyi büyür ve daha özenli büyür çünkü ilgi tamamen onda olur değil.
Hı hı.
Orada da başka şeyleri konuşuyor oluruz.
Başka.
Hani travmalarda hep diyoruz ya işte bir öyle de yapsan böyle de yapsan travma yaratacaksın.
Doğru.
Yani bunun da tek bir doğrusu yok. Yani bu tamamen annenin babanın işte hem ruhsal olarak işte düşünmesi gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir çocuğa daha bakım vermeye hazırlar mı? İşte belki maddi anlamda da hani yetebilecekler mi?
Hı hı.
Onu düşünmesi gereken bir şey. Yani günün sonunda buna karar verecek olan kişiler anne ve babalar. Hatta büyük anneler babalar da değildir.
Evet, bu da bir mesaj olarak kayıtlara geçsin lütfen.